Merhaba değerli izleyenlerim, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz diyoruz ve bugün Bursa'dayız. Yanımızda kokoreç ve kafe alanında faaliyetlerini gösteren Barış Bey var. Değerli bilgilerini almadan önce kısaca Barış Bey'i tanıyalım. Merhabalar Barış Bey, nasılsınız?
Allah'a şükür, sizler nasılsınız?
Sizleri gördük, çok daha iyi olduk. Bizi burada konuk ettiğiniz için çok teşekkürler. Faaliyetlerimize geçmeden önce kısaca sizi tanıyalım.
Ben Barış, soyadım Akdeniz tabii ki. yirmi bir yaşındayım. Hani bu genç yaşımda bu girişimciliğe el vermiş oldum. Ya bu hikaye nasıl gelişti diyebilirim size. Market sektöründe çalıştığım için hani, e, belli bir sıkıntılarımız olmuştu. Annemin kendi şahsi patronu, benimle bir baş başa konuşmuştuk onunla. Hani böyle bir işe giriş demişti. Hani benim de belli bir bütçem var tabii genç yaşta. Dedim bari bu işi yapayım ben dedim. Ondan sonra bir başladık, bu zamanlara kadar geldik tabii ki.
Allah devamını getirsin diyelim özellikle. Buradaki faaliyetlerimiz neler?
Akdeniz Kafe Fast Food olarak biz işletmemizi açmış bulunuyoruz burada. Ee, yani fast food ürünlerimizin hani aklınıza gelebilecek bütün ürünler var yani. Tosttur, hani kokoreçtir, misal, e, köfte, sucuk, porsiyon köfte, patates kızartması, makarna, poğaça, börek, daha vesaire vesaire yani.
Altını çizmek istediğimiz noktalardan biri, evet fast food var ama kokoreçimiz de var bizim.
Tabii ki. Kokoreçimiz güvenilir ve kaliteli bir ürün olduğu için hani tedarik ettiğimiz yerde tabii, e, temiz olduğu için hani lezzetlidir. Çok güzeldir. Herkesi beklerim buraya. Kokoreçimizi odun ateşinde pişirdiğimiz için daha ol-, olgun bir lezzet veriyor yani bize. Kokoreçimizi, e, özgün baharatlarıyla, kimyon tabii ki. E, kokoreçin en sevilen kokusuyla beraber kimyonumuzu üstüne serptiğimiz zaman da çok güzel bir lezzet ortaya çıkmış oluyor yani. Herkesin damak lezzeti.
Çok teşekkürler verdiğiniz değerli bilgiler için. Yavaş yavaş programı kapatmadan önce özellikle hijyen ve tazelikten bahsedelim.
Ya temizlik konusuna gelirsek hani her gün temizliğimizi yapıyoruz tabii ki. Hani ürünlerimiz de günlük geldiği için hani günlük ve taze olarak geliyor tabii ki. Biz böyle bayat ürünlerimizi de vermiyoruz müşterilere. Müşterilerimiz çünkü yani hastalık var, koronadır, şudur budur yani onları tedbir amaçlı biz şey yapmıyoruz yani. Bayatları zaman atıyoruz çöpe ya da ihtiyacı olan birilerine veriyoruz. Ama satışa sunmuyoruz yani. Tamamen taze ve doğaldır yani ürünlerimiz.
Çok teşekkür ederiz verdiğiniz değerli bilgiler için tekrar. Sizden bir de sosyal medya hesaplarınızı alalım.
Şu anda Instagram hesabım olmadığı için hani bir hafta içerisinde açacağım tabii ki. Akdeniz Kafe Fast Food olarak açacağım. Öyle Instagram'da sunmaya başlayacağım. Ondan sonra ürünlerimiz tek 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 paylaşılacak tabii ki orada. Yani herkesin, herkes de görebilecek yani oradaki Instagram'lardaki fotoğraftır, videolardır, hani çeşitlerimizi, ürünlerimizi. Tazelik ve kalitemizi özgüvenle paylaşıyoruz yani.
Çok teşekkür ederiz verdiğiniz değerli bilgiler için. Ee, bir sonraki durağımızda görüşmek dileğiyle diyoruz.